Trabzon kent merkezinde mikrofon uzattığımız emekliler, geçim sıkıntısının her geçen gün derinleştiğini belirterek seyyanen zam talebinde bulundu. Çoğu emekli, temel ihtiyaçlarını bile karşılamakta zorlandığını ifade ederken, emekli maaşının en az otuz otuz beş bin Türk lirası olması gerektiğini vurguladı.
Emekliye seyyanen zam yapılmalı. En aşağı otuz beş bin lira olması lazım. Ben hakkımı helal etmiyorum. Verdiğim oylarda herami zuk olsun. Anladın mı? Bu kadar hakir görmeye gerek yok emekliyi. Biz de bu toprağın insanıyız, bu vatanın insanıyız. Askerlik yaptık, bu ülkeye çalıştık. Ben iş yerinde ölümlerden döndüm ya. Ölümlerden döndüm. Bana verdiğine bak ya. Allah'a reva mı ya? Yapmayın, etmeyin, emeklerin hakkını verin, emrediyorum size.
Nesi yeterli ya yüzde on bir şeysi. Yüzde kırk da olsa yetmiyor. Vallahi emekli en az şu anda yirmi beş otuz olması lazım. Zaten millet diyor elli ama elli nerede verecek?
Türkiye Cumhuriyeti Devleti vatandaşı olarak ben, ben siyaset yapmıyorum. Ama şunu söyleyebilirim ki Recep Tayyip Erdoğan Sayın Cumhurbaşkanımız emekliyi gözünden silmiş. Ya kardeş bak ben on altı bin sekiz yüz seksen bir lira maaş alıyorum ben kendim. Bak şimdi. Kira veriyorum. Doğalgaz, elektrik, su bana bir lira kalmıyor. Eğer benim en büyük ablam olmasın ben aç kalırım. Ne olacak şimdi?
En düşük emekli, en düşük emekli otuz beş bin lira alması lazım şu anda. Hele kira veren onu da veremez. Ben kira vermeyelim, uşaklarım evli, yardım alıyorum, gene geçinemiyorum. Köye gidemiyorum ya.
Öncelikle emekli maaşları yetersiz olduğunu söylüyoruz. İnşallah emekli maaşlarına Cumhurbaşkanımız iyi bir zam verir, düşünür. Ama e, hayırlısını bekleyeceğiz. Emekliler geçim sıkıntısı çekiyor biliyorsunuz. Bekleyeceğiz. Peki seyyanen zam tabii ki istiyor. Emeklilerin isteği seyyanen zamdır. Bunun için beklemekteyiz.
Millet sokaklarda simitten başka bir şey yediği yok. Sokaklar simit kokusu. Yani geçilmiyor. Bu yani bir insan, bir emekli diyelim, eğer gıda alamıyorsa, şey demiyorsa yani bu hastalıktan nasıl kendini kurtaracak?
Emekli maaşlarını iki bin lira zam veriyor. iki bin lira sigara parası yetmiyor. yüz lira bir parça sigara. Yani iki bin lira nerede? Ne olacak?
Seyyanen zam istiyor musun?
E, tabii ki isterim. Ben paranın çoğunu istemezsin mi? İstersin. <laughs>
Zaten canımız yandı. Seyyanen zam istiyoruz. Emekli milletvekillerine verilen paraların yüzde birini bize verse bizim emekliyi rahat ettirir yani. En düşük emekli maaşı en az otuz lira olmalı.
Emekli maaşları yeterince olması lazım yani. Gerçekten de vatandaş, emekliler mağdur durumda ya. Memurlara verilen bir ek zam vardı. Onu en azından emeklilere de verilmesi lazım.
İstemem olur mu ya?
Ne kadar istiyorsun?
on beş yirmi.
Ne on beşi otuz beş?
otuz beş, otuz beş.
Kurtarır mı otuz beş?
<laughs> Kurtarır.
otuz beş bin lira maaşın olursa ne yapmayı planlıyorsun?
otuz beş. Ya ne yapacağım? Yiyeceğim, içeceğim de. otuz beş liralar ne olur?
Kaşar peynir alacağım.
Hiçbir şey. Ha. Kaşar peynir dediği gibi.
otuz istiyoruz zam. Yüzde otuz istiyoruz. Kaşar alamıyoruz, beyaz alamıyoruz, çay alamıyoruz. Hiçbir şey alamıyoruz. Emekliyiz, mağduruz kardeş. Ne yapalım? Hiçbir şey alamıyoruz. Sen bunun demesine bakma. Bu, bu acdan ölü yalandan sesini çıkarma. Korkaylar bunlar, anladın mı? Konuşacaksın kardeşim. Azıcık, az, az. Azıcık. Herkes biliyor bunu. Bütün kullar biliyor.
Hiçbir şey istemiyor. Bana boş.
Seyyanen zam istiyor musunuz abi?
Yok, istemiyor. Para yok, para yok.
yüzde on bir zam düşünülüyor.
Çok verdi, onu da geri alsın.
Biz memuruz, hemen dışarı atarlar bizi.
Öyle mi?